Adamın biri parasını sakladığı yeri unutmuştu. Benim bu derdime bir çare bulursa o bulur diyerek doğru İmam-ı Azam Hazretlerinin huzuruna gitti. İmam-ı Azam dedi ki, bu senin meselen fıkıhla ilgili değil ama yine de sana bir akıl vereyim. Sen git bu gece sabaha kadar namaz kıl. Ümit ediyorum ki paranı koyduğun yeri hatırlarsın. Adam o gece sabaha kadar ibadet etmeye karar verip abdest aldı. Namaz kılmaya başladı. Daha gecenin yarısı bile olmadan parayı koyduğu yeri hatırladı. Namazı bıraktı, doğru parayı koyduğu yerden alıp yattı. Sabah olunca İmam-ı Azam'a, Allah senden razı olsun, bu derdime de çare buldun. Daha gecenin yarısında parayı koyduğum yeri hatırladım deyince, Hazreti İmam, keşke sabaha kadar ibadete devam etseydin. Çünkü şeytan senin sabaha kadar ibadet etmene tahammül edemediği için, daha gecenin yarısında sana hatırlatmış. Günlerden bir gün, Hazreti Ebu Bekir kavurucu bir yaz günü oruç tutmuş ve akşam iftar sofrasında sadece bir tas soğuk su vardı. İftar vakti gelince soğuk su ile orucunu açmak için bardağı ağzına götürdü. Fakat bardağı ağzına götürmesiyle bırakması bir oldu ve hıçkırıklara boğuldu, bir oldu. Yanındakiler Hazreti Ebu Bekir'in bu haline bir anlam vermediler. Hazreti Ebu Bekir kendine gelince neden bir anda hıçkırıklara büründüğünü sordular. Hazreti Ebu Bekir ise şöyle cevap verdi.
Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile otururken eliyle hareketler yapıyordu. Sanki karşısında birisi varmış gibi ona git diyordu. Ya Resulallah, elinizi iter gibi hareket yapıyordunuz diye sordum. Şöyle cevap verdi.
Dünya yanıma geldi, kendini bana kabul ettirmek istedi. Git dedim, kendini bana kabul ettiremezsin dedim.
Dünya ise Efendimiz'e şöyle söyledi.
Yeminler olsun sana, sen benden kaçıp kurtulsan da, senden sonrakiler benden kurtulamayacaklar, kendimi onlara kabul ettireceğim.
Hazreti Ebu Bekir, bu yaşanan hadiseyi anlattıktan sonra yanındakilerine dönerek,
Ben de bu soğuk suyu içerken dünyayı kabul edenlerden mi oldum diye ağladım.
videomuzu izleyen kardeşlerim, sizce Hazreti Ebu Bekir, o soğuk suyu içerken bunu düşünüyorsa, biz soframıza inip kalkan yemekler için ne demeliyiz?
Harun Reşit bir Ramazan günü Behlül'e akşam namazında camiye gitmesini ve namaza gelen herkesi iftara davet etmesini söyledi. Akşam oldu, namaz kılındı, namazdan sonra Behlül beş on kişilik bir grupla çıka geldi. Harun Reşit şaşırdı. Akşam camiye bu kadar insan mı geldi? Behlül cevap verdi. Siz bana camiye gelenleri değil, namaza gelenleri iftara çağır dediniz. Namazdan sonra cami kapısında durdum, çıkan herkese hocanın namaz kıldırırken hangi sureyi okuduğunu ve daha başka şeyler sordum. Onları da yalnız bu getirdiğim kişiler bildi.
Camiye gelen çoktu ama namaza gelen bu kadarmış.
Günlerden bir gün, Zevzen Sultanı'nın çok kıymetli bir veziri vardı. Ahlakı güzel, fenalığı sevmez, herkes hakkında iyilikte bulunurdu. Bir gün nasılsa padişahı gücendirecek bir davranışta bulundu. Öfkelenen hükümdar vezirin mallarına el koydu ve işkence yapılmasını emretti. İşkenceye memur olanlar, vezirin iyiliklerini görmüş kimselerdi. Bundan dolayı şiddetli davranmıyorlar, kötü davranış ve sertlikten kaçınıyorlardı. Düşmanla hoş geçinmek isteyen, kendisinin iyiliğine tam olarak inandırsın. Acı söz istemeyen kişi de herkesin ağzını tatlandırsın. Cezalandırılan vezir, türlü işkencelere maruz kaldıktan sonra cezasının geri kalanını zindanda geçirmesi için gönderildi. Bunu haber alan komşu hükümdarlardan biri, ona gizli bir mektup yollayarak, sizin gibi kıymetli bir kişinin değerini takdir edemeyerek hürmetsizlikte bulundular. Eğer aziz hatırınız bizim tarafımıza rağbet gösterirse, layık olduğunuz hürmet ve saygıda kusur edilmez ve memleketimin ileri gelenleri, sizin gibi yüksek bir şahsiyetin aralarında bulunmasıyla övünç duyarlar. Bu konuda olumlu cevabınızı bekliyoruz yazdı. Vezir, mektubu okuyunca endişeye düştü ve bunda gizli bir maksat olduğunu anladı. Hemen kağıdın arkasına kısa bir cevap yazarak gelen adamla gönderdi. Bunu haber alan hükümdarın adamlarından biri padişaha koştu. Mahpus veziriniz yabancı hükümdarlarla mektuplaşıyor dedi. Padişah son derece hiddetlenerek işin araştırılmasını emretti. Neticede ihbarın doğru olduğu anlaşıldı. Mektupçuyu yakaladılar, padişahın huzuruna getirdiler ve mektubu gizlediği yerden bulup çıkardılar. Mektupta şöyle yazıyordu. Büyüklerin hakkımda gösterdikleri teveccüh ve sevgi değerimin çok üstündedir. Teşekkür ederim. Bununla beraber emrinizin kabulü bence imkansızdır. Çünkü eskiden beri bu hanedanın nimetleriyle beslendim. Hakkımda ortaya çıkan küçük bir şikayetten dolayı veli nimetime vefasızlık etmek elimden gelmez. Mazeretimin kabulüyle affınızı rica ederim. Hüner sahipleri ne güzel söylemiş. Hayatı boyunca sana cefa eylese de, nimet sahiplerinin kahrı lütuftan sayılır. Onu hoş görmek gerekir. Padişah, bu yüksek ve temiz duygudan çok memnun oldu. Mahkumu derhal zindandan çıkartarak çok güzel ağırladı. Çeşitli ikramlarda bulunup memuriyetine iade etti ve "Sizi haksız olarak cezalandırmışım" diyerek özür diledi.
Vezir dedi ki, efendim, kulunuzun kaderinde böyle bir musibet yazılıymış. Bunun sizin elinizle gelmesi, benim için bir nimet teşkil eder ki üzerimde ödenmez haklarınız vardır. Halktan sana bir zarar gelse sen onu haktan bil. İnsanların dostluğu da düşmanlığı da kendilerinden değil, hep Allah'tandır. Gerçi ok yaydan çıkar, lakin onu atan ok değil, yay tutandır. Dine pek inanmayan bir sabun imalatçısı bir gün konuşmakta olduğu bir hocaya, sizin anlattığınız dinin dünyaya bir faydası olsaydı, insanlara bir iyilik getirseydi, aradan geçen bunca zamana rağmen hala kötülük ve kötü insanlar kalır mıydı der. Hoca efendi adamın yüzüne şöyle bir baktıktan sonra, senin yaptığın sabunlar da bir işe yaramıyor anlaşılan. Zira bir işe yarasaydı, ortalıkta hala kir ve pislik kalır mıydı, der. Sabuncu itiraz eder. Adamlar sabun kullanmıyorlarsa benim suçum ne? Hoca efendi hemen taşı gediğine koyuverir. Peki, insanlar dinin getirdiklerine uymuyorlarsa dinin suçu ne? Eğer dinin kuralları uygulanırsa ve her alanda dine uygun yaşanırsa tüm dünyaya iyilik ve düzen gelir. Hoca medresede ders verirken talebenin biri bazen ayağa kalkar. Hoca sebebini sorar. Talebe: Efendim, Hızır geliyor da ondan. Hoca: Ben niçin göremem? Sorayım efendim, deyip tekrar geldiğinde sorar. Hızır aleyhisselamın, hocan süsüyle çok uğraşıyor. Medreseye gelirken ayna önünde, cübbe sarık şöyle mi yakıştı, böyle mi yakıştı diye fazla meşgul oluyor. Bu gibi haller manevi terakkiye manidir, buyurduğunu hocaya bildirdiği günden itibaren, ayna karşısına geçmeyi terk edip, süslenmekten uzak kalan hoca efendinin, sarığı eskiyip sallanmaya başladığından Saçaklı Hoca ismi verilmiştir. Bir mürit cezbe halindeyken dua etti. Ya Rabbi, cehennemden azat olduğuma dair bu aciz kuluna bir belge gönder. Gökyüzünden beyaz bir kağıt geldi ama üzerinde yazı yoktu. Mürit, bu durumu bilge bir adama götürdü. Bilge adam kağıdı görünce şükür secdesine vararak dedi ki, Ey Huda, sana hamdolsun. Bu zayıf kuluna böyle bir berat gönderdin. Diğer müritler sordular. Efendim, biz yazı göremiyoruz. Bu şahsın cehennemden azat olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Bilge adam cevapladı. Kudret eli siyah yazmaz. Bu kağıdın üzerindeki yazı nurdan kalemle yazılmıştır. Bir İslam şeyhi tekkede dervişleriyle oturuyordu. Birden içeriye perişan bir halde bir giriverdi. Yapılmayacak şeyle yapmaya, ağlamaya, dövünmeye başladı. Şeyh onu yanına gelmiş, yerlere yıkılmış olarak görünce acıdı, kalkıp yanına gitti. Ey sarhoş, kendine gel.
Burada öyle gürültü yapıp durma, neden ağlıyorsun? Ver elini bana, ayağa kalk, dedi. Sarhoş ise dedi ki, ey şeyh, Allah sana yardım etsin, el tutmak senin harcın mı? Sen başını al da git, yıkılmak benim payıma düştü, bırak beni. Eğer herkes düşkünlerin elinden tutabilseydi, karınca yiğitlik meclisinin baş köşesine otururdu. Bu iş senin yapabileceğin bir şey değil, çekil başımdan. Bu sözleri duyan şeyh yere yıkıldı, sapsarı yüzü kanlı gözyaşlarıyla kızıla boyandı. Ey kendisinden başka var olmayan, ey herkesin feryadına yetişen, benim imdadıma sen yetiş. Düştüm ben, elimi sen tut. Günlerden bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her zamanki gibi meclisinde oturmuş ve dostları da etrafında halka şeklinde onu bir yüzük taşı gibi ortaya almışlardı. Bu arada eski elbiseli fakir bir Müslüman kapıdan içeriye girdi. İslami adetlere göre herkes herhangi mevkide olursa olsun, bir oturuma girince nerede boş yer bulursa hemen oraya oturmalıdır. Benim canım şurasını istiyor, görüşüyle özel bir yere oturmak gerekmez. O adam etrafına bakındı ve boş bir yer buldu. Gitti, oraya oturdu. Tesadüfen ileri gelen zenginlerden birisinin yanına oturmuştu. Zengin adam elbisesini toplayarak ondan biraz uzaklaştı. Bu hareketleri izleyen Resulullah ona dönerek
Fakirliğinden sana bir şey geçer diye mi korktun?
diye sordu. Zengin adam,
Hayır ya Resulallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Servetinden ona bir pay düşer diye mi korktun?
Zengin adam,
Hayır ya Resulallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Elbiselerin kirlenir diye mi korktun?
Zengin adam,
Hayır ya Resulallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
O halde niçin yanından uzaklaşıp bir kenara çekildin?
Zengin adam,
Yanlış bir iş yaptığımı ve hata ettiğimi itiraf ediyorum. Şimdi bu hatamın telafisi ve bu günahımın kefareti olarak servetimin yarısını bu Müslüman kardeşime vermeye hazırım. Çünkü ona karşı yanlış bir hareket yaptım. Beni bağışlayın ya Resulallah.
eski giyimli adam
Fakat ben bunu kabul etmeye hazır değilim. Çünkü bir gün beni de bir gururun sarmasından ve bir Müslüman kardeşime bugün bu şahsın bana yaptığı gibi aynı hareketi yapmaktan korkuyorum.
diye cevap verir. Bir gün Nemrut, İbrahim'i ateşe atmaya karar verir. O kadar büyük bir ateş yakar ki, kendisi bile yaklaşamaz. Bir bilge kişi, bir karıncanın ağzına su alıp ateşi söndürmeye çalıştığını görür. Fakat karınca, suyu ateşe ulaşmadan bırakmak zorunda kalır. Bilge kişi sorar, ne yapıyorsun? Karınca cevap verir. Allah'ın peygamberini yakacaklar, ateşi söndürmeye çalışıyorum. Bilge kişi sorar, senin bu küçük bedeninle taşıdığın bir damla suyla bu koca ateş söner mi? Karınca cevap verir, vallahi Allah herkese gücüne göre hesap sorar.
Benim gücüm bu kadar. Bu sırada bir yılan ateşi körüklüyor. Bilge kişi sorar, ne yapıyorsun? Yılan cevap verir, bugün bayram, bir peygamber yanacak. Demek ki Allah hayvanları ve insanları iki grupta yaratmış. Ateşi körükleyenler ve ateşi söndürenler. Cenab-ı Hak bizi ateşi söndürenlerden eylesin. Amin. Sultan Mahmud'un askerleri Sumenat'ta, Lat adındaki putu ele geçirmişlerdi. Hintliler bu putu geri almak için yirmi Batman altın vermeyi teklif ettiler sultana. Ama sultan hiçbir şekilde putu satmaya razı olmadı. Odun yığdırıp ateşledi, putu da ateşe attı. Serkeşin biri, yakmamalıydı, altın puttan daha iyidir elbet, satması gerekirdi dedi. Sultan Mahmud bu sözleri duydu ve kıyamet günü Allah'ın herkesin önünde, Azer'le Mahmud'a iyi bakın, bunların ikisi de birdir. Birisi put yontar yapar, öbürü de satardı demesinden korktum dedi. Sonra da putu ateşte güzelce yaktırdı. Put yakınca puttaki mücevherler eridi. Tam yirmi Batman ağırlığında mücevher meydana geldi. İstenen şey bedavadan ele geçmişti. Sultan dedi ki, Lat'ın hak ettiği buydu, elde ettiğim şeyler de Allah'ın bana mükafatı. Bir inkarcı, alimin birine şu üç soruyu sorar. bir. Allah varsa bana göster. iki. Her işi Allah yaratıyor da neden suçlu ceza görür? üç. Şeytan ateşten yaratıldığı halde ona cehennem ateşi nasıl etki yapabilir? Alim bu soruları soğukkanlılıkla dinler. Sonra da yerden bir kerpiç parçası alıp inkarcının başına vurur. Başı yarılan inkarcı soluğu mahkemede alır. Hakim, alime sorar. Bunun başına kerpiç vurmuşsun öyle mi? Anlatayım. Allah varsa bana göster demişti. Başının ağrıdığını iddia ediyorsa göstersin. İkinci olarak da her şeyi Allah yaratıyorsa suçlu neden ceza görsün dedi. Madem ki öyle niçin beni mahkemeye veriyor? Üçüncü olarak da ateşten yaratılan şeytana cehennem ateşi nasıl etki yapar diye sordu. Topraktan yaratılan kendisine yine topraktan olan kerpiç nasıl etki yapıyor? Bu cevaplardan sonra alim beraat eder. Hazreti Süleyman aleyhisselam bir gün deniz kenarında oturuyordu. Bir karıncanın geldiğini gördü. Ağzında bir yeşil yaprak tutarak deniz kenarına ulaştı. Sudan bir kurbağa çıktı. O yaprağı karıncadan alıp denize döndü. Karınca geri döndü. Hazreti Süleyman karıncaya bunun hikmeti nedir diye sorunca, karınca şöyle cevap verdi. Bu deryanın ortasında Allahü Teala Hazretleri bir taş halk etmiştir. O taşın içinde bir böcek halk etmiştir.
Beni onun rızkına sebep etmiştir. Ben her gün o nesneyi, ona yetecek kadar rızkı getiririm. Deniz kenarına ulaştırırım. Allahü Teala Hazretlerinin kurbağa suretinde yarattığı bir meleği o rızkı benden alır. O böceğe verir. O böcek, Allahü Teala Hazretlerinin kudretiyle o kayanın altında yaşar.
Bir Ramazan bayramı günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkarak camiye gidiyordu. Yolda bayram neşesi içinde cıvıl cıvıl oynaşan çocuklara rastlar, hepsi bayramlık en yeni elbiselerini giyinmiş, coşkun bir sevinç içinde öteye beriye koşuşuyorlardı. Fakat içlerinde zayıf, cılız bir yavru eski ve yırtık elbiseleri içinde bir köşeye çekilmiş, üzgün bakışlarla kaynaşan arkadaşlarına bakıyor ve zaman zaman gözyaşlarını tutamayarak hüngür hüngür ağlıyordu. Gülen ve oynaşan arkadaşları arasındaki bu gözü yaşlı yavrunun hali ince kalpli peygambere pek dokunur. Hemen yavruya yaklaşarak ona şefkatle sorar. Niye arkadaşlarınla birlikte gülüp oynamıyor, kenara çekilmiş ağlıyorsun? Çocuk karşısındaki güler yüzlü, nur saçan adamın iki cihan güneşi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bilmez. Samimi bir alaka ile derdini soran bu sıcakkanlı adama şöyle der. Babam filan savaşta peygamberin yanı başında şehit düştü. Kocası ölünce annem başka biriyle evlendi. Üvey babam öz babamdan bana miras kalan malımı yedikten sonra bu pejmurde halimle beni sokaklara attı. Şimdi günlerden beri aç ve susuz dolaşıyorum, yatacak bir yerim de olmadığı için geceleri sokak köşelerinde geçiriyorum. Biliyorsunuz bugün Ramazan bayramı günüdür. Bütün analı babalı çocuklar en güzel bayramlıklarını giyinmiş, tatlı tatlı oynaşıyorlar. Ne aç ve susuz sokaklarda dolaşmanın ızdırabını biliyorlar ve ne de geceyi içinde rahat rahat uyuyup geçirecek bir yatağa sahip olmanın, sokak başlarında uyuklaya uyuklaya sabahlamanın çilesinden haberleri vardır. Ana babadan mahrum çaresiz bir yetim kalmanın acısını da tatmış değillerdir. Şimdi bu çocuk kalabalıklarını neşe içinde oynar görünce babamın şehit düşerek ölmesi ve ondan sonra bir biri ardından başıma gelen acı felaketler sonunda düştüğüm perişan durumu hatırladım da gözyaşlarımı tutamadım. Yetim yavrucağızın anlattıkları peygamberin yüreğini parçalamıştı. Çocukcağızı şefkatle elinden tuttu ve sevgi ile saçlarını okşayarak ona şöyle dedi.
Yavrum, benim sana baba, Ayşe'nin ana, Hazreti Ali'nin amca, Hasan'la Hüseyin'in erkek kardeş ve Fatıma'nın da kız kardeş olmasını ister misin? Yetim yavrucağız tatlı dil ile hatırını soran nur yüzlü adamın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu anlayarak çektiği çilelerin son bulmak üzere olduğunu sezdi. Güler yüzlü adama nasıl istemem ey Allah'ın Resulü diye sevinçli bir cevap verir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetim yavrucağızı elinden tutarak evine götürür. Hazreti Ayşe de çocuğu öz ana şefkatiyle bağrına bastıktan sonra yıkar, giyindirir, kuşandırır ve saçlarını tarayarak sokakta oynayan çocuklardan daha güzel bir kıyafete büründürür. Karnını da iyice doyurduktan sonra çocuk hemen birkaç saat önce yanı başlarında pejmürde kıyafetiyle ağladığı arkadaşlarının arasına koşar. Oynayan çocuk kalabalığı birkaç saat önceki zavallı arkadaşlarını tanırlar. Durumundaki büyük değişikliğe hayret edip yanına yaklaşarak sorarlar. Birkaç saat önce eski püskü elbiseler içinde şuracıkta ağlıyordun. Bu kadar kısa zamanda nasıl oldu da bu kadar güzel elbiselerin oldu? Aynı zamanda bizden de neşeli bir havaya büründün. Çocuk arkadaşlarını kıskandıracak derecede şakrak bir kahkaha atarak ve derin sevincinden olduğu yerde sıçrayıp durarak şaşkın bakışlı arkadaşlarına şu cevabı verir. Nasıl sevinmem? Karnım günlerden beri açtı, şimdi tokum. Yırtık pırtık elbiseler içinde dolaşırken şimdi sizinkilerden güzel bayramlıklarım var. Kimsesiz bir yetimdim fakat şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir babam, Hazreti Ayşe gibi bir annem, Hazreti Ali gibi bir amcam, Hasan, Hüseyin ve Fatıma gibi kardeşlerim var. Bütün çilelerim artık son buldu. Ben sevinip zıplamayayım da kim sevinsin? Çocuklar birkaç saat önce onlara hasretli gözlerle bakıp ağlayan yetim yavruyu peygamberin yanına evlatlığa alındığını anlarlar ve saadetten kabına sığmayan arkadaşlarını biraz da kıskanarak hep bir ağızdan şöyle derler. Keşke bizim de babalarımız o savaşta şehit düşselerdi de bizi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlatlığa alsaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fani hayata gözlerini yumunca uzun yıllar onun yanında eşsiz bir baba şefkatinin sıcaklığını duyan bu şehit çocuğu beyninden vurulmuşa dönerek sesinin var gücüyle şöyle haykırır. Asıl ben bugün kimsesiz bir yetim kaldım. Dünyadaki tek ve benzersiz koruyucumu kaybettim.
Şehit oğlunun bu yürekleri parçalayan feryadı zaten ağır bir matemin kapkara yası içinde şaya kalan Müslümanları iyice coşturur ve meydana seller gibi gözyaşı dökülür. Peygamberden sonra onun en yakın arkadaşı ve Allah Resulü'nden sonra bir numaralı Müslüman olan Ebu Bekir radıyallahu anh, yetim delikanlıyı yanına alarak yine perişanlık içinde sokağa düşmesine engel olur. İyilik, yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmenizden ibaret değildir. Asıl iyilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman edenlerin, mala olan sevgilerine rağmen onu yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, ihtiyacından dolayı isteyene ve özgürlükleri için kölelere verenlerin, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, antlaşma yaptıklarında sözlerini yerine getirenlerin ve zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda direnip sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. İşte bunlar doğru olanlardır. İşte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanların ta kendileridir. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi her fırsatta yoksullara, yetimlere ve kimsesiz çaresizlere yardım elini uzatarak bu kimseleri sevindiren iyiliksever müminlerden eylesin. Amin.
Bir zamanlar Afrika'daki bir ülkede hüküm süren bir kral vardı. Kral, daha çocukluğundan itibaren arkadaş olduğu, birlikte büyüdüğü bir dostunu hiç yanından ayırmazdı. Nereye gitse onu da beraberinde götürürdü. Kralın bu arkadaşının ise değişik bir huyu vardı. İster kendi başına gelsin, ister başkasının, ister iyi olsun, ister kötü, her olay karşısında hep aynı şeyi söylerdi.
Bunda da bir hayır var.
Bir gün kralla arkadaşı birlikte ava çıktılar. Kralın arkadaşı tüfekleri dolduruyor, krala veriyor, kral da ateş ediyordu. Arkadaşı muhtemelen tüfeklerden birini doldururken bir yanlışlık yaptı ve kral ateş ederken tüfeği geriye doğru patladı ve kralın baş parmağı koptu. Durumu gören arkadaşı her zamanki sözünü söyledi.
Bunda da bir hayır var.
Kral acı ve öfkeyle bağırdı.
Bunda hayır filan yok. Görmüyor musun parmağım koptu.
Dedi ve sonra da kızgınlığı geçmediği için arkadaşını zindana attırdı. Bir yıl kadar sonra kral insan yiyen kabilelerin yaşadığı ve aslında uzak durması gereken bir bölgede birkaç adamıyla birlikte avlanıyordu. Yamyamlar onları ele geçirdiler ve köylerine götürdüler. Ellerini, ayaklarını bağladılar ve köyün meydanına odun yığdılar. Sonra da odunların ortasına diktikleri direklere bağladılar. Tam odunları tutuşturmaya geliyorlardı ki, kralın başparmağının olmadığını fark ettiler. Bu kabile, batıl inançları nedeniyle uzuvlarından biri eksik olan insanları yemiyordu.
Böyle bir insanı yedikleri takdirde başlarına kötü olaylar geleceğine inanıyorlardı. Bu korkuyla kralı çözdüler ve salıverdiler. Diğer adamları ise pişirip yediler. Sarayına döndüğünde kurtuluşunun kopuk parmağı sayesinde gerçekleştiğini anlayan kral, onca yıllık arkadaşına reva gördüğü muameleden dolayı pişman oldu. Hemen zindana koştu ve zindandan çıkardığı arkadaşına başından geçenleri bir bir anlattı.
Haklıymışsın. Parmağımın kopmasında gerçekten de bir hayır varmış. İşte bu yüzden seni bu kadar uzun süre zindanda tuttuğum için özür diliyorum. Yaptığım çok haksız ve kötü bir şeydi.
Hayır, bunda da bir hayır var.
Ne diyorsun Allah aşkına? Bir arkadaşımı bir yıl boyunca zindanda tutmanın neresinde hayır olabilir?
Düşünsene, ben zindanda olmasaydım seninle birlikte avda olurdum, değil mi? Ve sonrasında ne olurdu?
Günlerden bir gün, bir zamanlar İsrailoğulları büyük bir kıtlıkla karşılaşmıştı. Uzun zamandan beri bir tek damla bile yağmur düşmüyor, yapraklar sararıyor ve toprak susuzluktan yer yer çatlıyordu. Bunun üzerine bir gün Hazreti Musa aleyhisselam kendine inananları alıp yağmur duasına çıktı. Tam üç gün yağmur yağması için başta Hazreti Musa aleyhisselam olmak üzere bütün müminler Allah'a dua ettiler ve niyazda bulundular. Fakat bir türlü yağmur yağmıyordu. Bu durumda Hazreti Musa aleyhisselam merak ederek düşünmeye başladı. Yüce Allah Celle Celaluhu bizim dualarımızı acaba niçin kabul buyurmuyor? Yoksa büyük bir günah mı işledik? Şeklinde düşünürken Allah'a şöyle yalvardı. İlahi, senin kulların üç günden beri sana el açıp diz çökerek dua ediyorlar. Sense onların bu samimi ve içten yalvarışlarını duymuyor, onların duasını kabul buyurmuyorsun. Hazreti Musa'nın bu içten seslenişi karşısında Yüce Allah Celle Celaluhu kendisine vahyederek şöyle buyurdu. Ey Musa! Ben içinde ara bozmak için söz taşıyıcılık eden bir insanın bulunduğu bir cemaatin duasını kabul etmem. Böylece Hazreti Musa, üç günden beri yapılan dua ve niyazların kabul edilmeyişinin gerçek sebebini öğrenmiş bulunuyordu. Fakat bu kim olabildi? Bunu öğrenmek için Allah'a şöyle niyazda bulundu. Ya Rab, yaptığımız duaların kabul edilmemesine sebep olan ve içimizde bulunan söz taşıyıcı kimdir? Onu bize bildir ki hemen kendisini aramızdan çıkaralım ve sana tertemiz müminler olarak niyazda bulunalım, deyince Yüce Allah şöyle karşılıkta bulundu.
Ben sizi söz taşıyıcılıktan men ediyorum. Bundan kaçınmanızı istiyorum. Böyleyken ben nasıl olur da onu size haber vermek suretiyle söz taşıyıcı durumuna düşmüş olabilirim. Bunu yapmam. Ancak siz hepiniz birden tövbe ediniz ve bundan sonra bana yalvarınız. Daha sonra Hazreti Musa aleyhisselam ve kavmi aynı şekilde yapınca, semadan bardaktan dökülürcesine yağmur yağmaya başladı.